Furkan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen oğlum?
Ya bunlar civcivli yemek vereceğim, acıkmışlar yazık.
Bana bakar mısın?
Hı?
Ne veriyorsun sen civcivlere?
Civcivler ona acıkmışlar, yazıklar acıkmış.
Çok mu acıkmışlar? Furkan'ın köy sevinci.
Evet. Hı?
Köye geldik. Furkan şu anda çok mutlu. Civcivlerle oynuyor. Onlar da çok acıkmış. Ne yiyor onlar?
Onlar yemek yiyor.
Ne yiyin? Bana bakar mısın bir?
Hı?
Ne yemeği yiyor onlar?
Ya onlar yemek yiyor, acıkmış da karnı acımış yesin.
Çok mu acıkmışlar?
Evet.
Oo. Bir tane de kara civciv var.
Bak bak böyle böyle yiyorlar görüncenler.
Kaçtı. Evet bak hepsi beraberce yiyor. Görüyor musun?
Lan çekil oradan çekil.
Acıkıyor.
Ha?
Bak. Çok acıkmışlar.
Anam.
Ne olmuş Furkan?
He?
Ne yapıyorlarmış?
Onlar yiyorlar.
Bak görüyor musun?
Yiyorlar. Dur bak. Bak şimdi nasıl kaçacak biliyor musun?
Hani nasıl kaçacak?
Dur bak. Şöyle şöyle kaçıyorlar, yıkılıyorlar.
Evet.
Yiyorlar hepsini.
Furkan ne yapıyormuş Furkan? Bana bak bakayım. Ne yapıyorlarmış?
Ona yemek yiyor, acıkmış.
Çok mu acıkmışlar?
Evet.
Kimin bu civcivler?
Ne?
Bu civcivler kimin?
Ona yemesinler.
Tamam, kimin civcisi bunlar?
Ona civcivsinler yemesin ya onlar yesin.
Davut dayıgilin civcisi.
Heh?
Kiminmiş? Davut dayıgilin.
Tut da yiyelim onun köyü ona civcisini.
Mehmet abigilin değil mi?
Evet onlar.
Hiroşgil'in de var.
Bak yiyorlar yazık.
Çok mu acıkmışlar?
Çok acıkmışlar. Dedi kayından çıkmıştı.
Kayınları mı acıkmış onların? Oo, bak bir tane de kara civciv var.
Onu yeme.
Bağırma.
Buraya kaç. Buraya kaç. Şunu. Ne?
Ne yiyorlar?
Bunlar yiyorlar.
Ne diyeceğim Furkan sen?
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın öptüm.
Bana bakar mısın? Bay bay.
Bay bay.